Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyenler, Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Bu akşam Gündem Özel'de YKS'yi konuşacağız. YKS adayları için stratejik konuları değerlendireceğiz. Kimle mi konuşacağız? Bingöl Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Alkayış'la konuşacağız. YKS'nin detaylarına ilişkin YKS sürecinde başlayacak olan maratonda öğrencilerin neye dikkat etmesi gerektiğini değerlendireceğiz. Ahmet Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli Olcay Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkürler. Sizleri sormalı.
İyiyiz çok şükür. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Peki. Sağ olun.
Hepimizin Ramazanı mübarek olsun bu arada.
Sağ olun, sizlerin de inşallah sağ olun. Hocam, YKS Türkiye'de şu an gündemin ana konularından biri. Geçtiğimiz günlerde bu gündemi hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın hem de YÖK'ün yapmış olduğu özellikle açıklamalar vardı. YKS'nin detaylarına ilişkin özellikle lisans barajı 180'den 170 puana düştü. Yine baraj 180'den 170'e düştü. Bir de süre genişledi. Sınav süresi genişledi.
Evet.
Öğrencilerin tabii bu süreçte merak ettikleri var. Bu anlamıyla YKS avantaj mı dezavantaj mı doğuracak bu yıl, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, öncelikle şunu söyleyelim. Yani sevgili adaylar rahat olsunlar. Dün tekrardan sınav tarihinin revize edilmesiyle ilgili hemen bir hatırlatmak gerekirse 27 Haziran Cumartesi günü saat 10.15'te temel yeterlilik testi dediğimiz sınavın birinci basamağı uygulanacaktır. Ve 28 Haziran Pazar günü ise yine aynı biyolojik saate 10.15'te alan yeterlilik testi ile birlikte öğleden sonra ise yabancı dil testi uygulanacaktır. Şimdi burada değerli adayların özellikle tarihi öne çekilmesiyle ilgili belki şöyle bir ön yargıları olabilir. Aslında bu onlar için çok ciddi bir avantaj oldu. Öncelikle buranın altını çizelim. Çünkü malum hani sizler de gördünüz sosyal medyada işte bununla ilgili tarihin değiştirilmemesiyle ilgili bir takım talepler oldu. Tabii ki haklılar.
Hı hı.
Ancak mevcut dünyanın içerisinde bulunduğu ve ülkemizin de içerisinde bulunduğu durumlar nedeniyle tarihin erkene alınması adaylar açısından çok ciddi bir avantaj. Neden diyeceksiniz Olcay Bey?
Evet.
Çünkü Temmuz ayı hakikaten havaların ısındığı ve öğrencinin artık ders çalışma noktasından temposunun düştüğü bir süreçti. Yani kısaca toparlarsak şöyle diyelim, Temmuz ayı öğrenciler için bir kayıp dönemiydi.
Hı hı.
Bununla birlikte lisans tercihlerinde özellikle 180 barajının bu yıla özgü 170 barajına düşürülmesi adaylar açısından
Hı hı.
İkinci bir avantaj bir netle barajı ondan sonra ne yapıyorlar? Kaçırıyorlar. Artı bunların dışında özellikle 170'e çekilmesi nedeniyle öğrencilerin üniversitede olma şansı daha fazla. Ayrıca şunu da söylemekte fayda vardır. Şimdi biz biraz önce ifade ettik. Temel yeterlilik testi dediğimiz ilk basamakta adaylarımızın süre anlamında bir dezavantajı vardı. Olcay Bey, bu da nasıldı?
Hı hı.
120 soruya verilen süre 135 dakikaydı. Ancak burada Türkçedeki metinlerin, matematikteki problem sorularının ve işlem sorularının uzunluğu nedeniyle ister istemez süre problemi yaşanmaktaydı. Bu nedenle dün tekrardan YÖK'ün yapmış olduğu açıklamayla birlikte ÖSYM Başkanı tarafından da geldi. Ekstradan TYT adayları için 30 dakikanın verilmesi de bu da var olan ikinci bir avantajımızdır. Şimdi bunları düşündüğümüz takdirde zaten bir sürecin başında şunu söyledik sınava hazırlanan adaylar açısından. Lütfen bu bir kriz dönemidir. Bu kriz dönemini ne yapmak lazım? Fırsata çevirmek gerekir. Ve fırsata çeviren, çalışmalarına devam eden, çalışma temposunu düşürmeyen adaylar için bu bir avantajdır Olcay Bey.
Hı hı. Şimdi bununla beraber bir de şey vardı. Barajın 180'den 107'ye düşürülmesi, 170'e düşürülmesi var. Bu da bir avantaj. Tabii bu hem sürenin genişletilmesi hem baraj puanının düşürülmesi bu yıla mahsus değil mi hocam? Açıklamalar da bu yönde.
Tabii yani bu TYT'deki ekstra 30 dakikanın verilmesi ve lisans tercih dediğimiz 4 yıllık ve üstü olan fakültelerin tercihlerinde 180 barajını aşamayan öğrenci zaten bunu tercih edemiyordu.
Hı hı.
Mesela bazen adaylar 179 puanla ya da 178 puanla baraja takılıp lisans tercih edemiyorlardı. Ancak sadece bu yıla özgü olan bir çalışma oldu. Çünkü burada önemli olan adayların mağdur olmaması hakikaten bu yıl onlar için bir avantaj oldu. Yani krize özellikle avantaja çeviren öğrencilerin alternatifidir ve bunlar açısından önemli. Neden? Çünkü bu süreç böyle olmamış olsaydı malum yine Haziran ayında sınavımız olacaktı ve 180 barajı 170 baraja düşürülmeyecekti. Bu bağlamda adayların motivasyonlarını yüksek tutmaları gerekir. Onlardan özellikle istirham şudur. Lütfen Mayıs sonuna kadar konu çalışmalarımıza yoğunluk verelim.
Çalışma tempomuzu düşürmeyelim, moralimizi yüksek tutalım ve moralimizi yüksek tuttuğumuz takdirde en azından bizim deneme sınavlarındaki netlerimizin sayısı da artacaktır efendim.
Peki hocam, sınav müfredatında da bir değişikliğe gidildi. Farklı bir uygulama olacak bu yıl. Bu dönemde peki biz öğrenciler, özellikle adaylar sınavın kolay mı olmasını beklemeli, zor mu olmasını beklemeli?
Şunu da belirtmek isteriz.
Sınav bu yıl kolay mı zor mu olur bu anlamda? Yani bir avantaj da burada oluşabilir mi?
Şimdi müfredatın onunla ilgili hemen şunu söyleyelim.
Hı hı.
Özellikle tarihin revize edilmesiyle birlikte konularda da bir değişiklik oldu. Sınava girecek olan adaylarımızın 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf ve 12. sınıfın sadece birinci döneminden sorumlular. Özellikle ikinci dönemdeki türev, limit, integral gibi gerçekten matematikte baba konular dediğimiz zor matematik iki konuları çıkmayacaktır. Tabii bunların çıkmaması demek sizin de ifade ettiğiniz gibi sınav soruları kolay olacaktır anlamına gelmez. ÖSYM ne yapacaktır burada? Bu konulardaki soruları diğer ünitelere eşit bir şekilde dağıtarak var olan soru sayısını tamamlayacaktır.
Hı hı.
Ancak şunun altını çizelim. Yani bu ünitelerde sorular gelmeyecektir. Hocam diğer ünitelerin soruları çok kolay olur anlamına gelmiyor efendim. Burada lütfen buna biraz daha dikkat edelim.
Hı hı. Şimdi hocam bu yıl malum koronavirüs salgınından dolayı alınan tedbirler kapsamında örgün eğitim an itibariyle sonlandırılmış durumda. Uzunca bir süredir örgün eğitim yok. İşte uzaktan eğitimle öğrenciler süreci ilerletiyorlar. Sınava 3 aydan az bir süre kaldı. Bu anlamda öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Neler yapılmalı?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi 3 aydan daha az, yani 52-53 günlük bir süre kaldı burada.
Hı hı.
Yapmamız gereken en önemli konu şu. Öncelikle zaten daha önceki yayınlarımızda adaylarla gerek sosyal medyadaki görüşmelerimizde gerek Instagram üzerindeki canlı yayınlarımızda hep şunu söyledik. Normal planlamada zaten Nisan'ın sonuna kadar konular bitecekti. Ama biz onlara dedik ki arkadaşlar Mayıs'ın sonuna kadar konularımızı bitirelim. Öncelikle sevgili adaylar lütfen Mayıs'ın sonuna kadar konu çalışmalarımız bitsin. Konu çalışmalarımız bittikten sonra Haziran ayında özellikle konu tekrarı, yoğun bir şekilde soru çözümü, deneme sınavların çözümü ve önceki yıl ve yıllarda üniversite sınavında çıkan birkaç yılın sorularını çözmekte fayda vardır.
Hı.
Şimdi bazı arkadaşlarımız mesela dünden beri bize ulaştılar. Hocam moralim çok bozuk, ders çalışmayı tamamen bıraktım.
Artık bize mi denk geldi? Tamam, haklısınız. Bu sadece bizim ülkemize ve bize has olan bir durum değil. Dünya genelinde olan bir şeydir bu. Ve dünya genelinde olduğu için burada asla moralimizi düşürmeyelim. Bu tür moral bozukluğu olduğu dönemlerde hemen Olcay Bey şunu yapalım.
Hı hı.
Özellikle tercih edeceğimiz üniversitenin bölümlerini, hedefimizi kendimize hatırlatarak içsel motivasyonumuzu daha yüksek tutmamız lazım. Yani biz tercih edeceğimiz üniversite kaç netle gireceğiz? Hangi başarı sırasında olmamız lazım? Bütün bu çerçeveyi çizdiğimiz takdirde Mayıs'ın içerisinde konularımız bitecek ve Haziran'da özellikle şunu söyleyelim. Yani 25 Haziran Perşembe gününe kadar da ders çalışalım. Sakın 3-4 gün öncesinde, bir hafta öncesinde ders çalışmaları bırakmayalım. Konu çalışmalarımız Mayıs'ta bitti. Haziran'da yoğun bir şekilde soru çözümüne başlayacağız ve aynı zamanda tekrarlarımızın sayısını arttıracağız. Çünkü son ayda özellikle bilginin artmasıyla birlikte deneme sınavlarındaki netler artmaya başlayacaktır. Olcay Bey, bu tıpkı bir kartopu gibidir. Kartopunu düşünün.
Evet.
Büyük, yani ilerledikçe, zemin genişledikçe daha büyük devasa bir yapı olacaktır. Şimdi sınavın son ayında da bilgi birikimi arttıkça deneme netlerimizin sayısı da artacaktır orada. Bu onlar için en azından nedir? Bir avantajdır. Ve lütfen şu anda evlerimizdeyiz. Özellikle deneme setlerimiz elimizde varsa onları çözelim. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi Olcay Bey, Türkiye genelinde online deneme sınavları yapılıyor.
Evet.
Online deneme sınavlarına lütfen adaylar katılsınlar. Diyeceksiniz ki hocam bunun şimdi nasıl avantajları var?
Evet.
En azından Olcay Bey, Türkiye'de şu anda bu denemelere yüz binlerce aday girmekte. Ve bu adaylar arasında başarı sıranızı görebiliyorsunuz, netlerinizi görebiliyorsunuz. Hangi süreçlerde olduğumuzu daha rahat bir şekilde analiz edebiliyoruz. Çünkü Türkiye genelinde hakikaten sorulan deneme sınavındaki sorulara baktığımızda çıkabilecek sorulara çok daha yakındır. Bu nedenle online deneme sınavlarını da özellikle kaçırmamakta fayda vardır efendim.
Şimdi hocam şunu söyleyeyim, özellikle ben malumunuz koronavirüs salgını etkin bir şekilde ilerliyor hem Türkiye'de hem dünyada böyle. Çok şükür ki son günlerde biraz düşüş var. Yani olumlu anlamda bazı gelişmeler var. Herkes evlerde, herkes evlerde, okul yok, özel okul yok, özel ders yok.
Çok şükür.
Dolayısıyla herkes sınava evlerde hazırlanmak zorunda. Burada hem motivasyonu sağlama hem evdeki çalışmayı daha verimli hale getirmek için neler yapmalı adaylar?
Evet, şunu yapmakta fayda var. Özellikle evde olduğumuz dönemlerde konu çalışmalarımızı hangi alanda eksiğimiz varsa önce onları belirleyelim.
Hı hı.
Biz zaman zaman adayların şöyle yanlış yaptıklarını da görüyoruz ve bize bu bilgiler geliyor. Bazı adaylar halen birinci basamak dediğimiz TYT'ye çoğunlukla enerjilerini verdiklerini biliyoruz. Lütfen sınavı asıl öğrenciye kazandıran alan yeterlilik testidir. Ders çalışırken evdeki süreçte TYT ve AYT'nin dengesini çok iyi sağlayalım. Bu önemli.
Hı hı.
Çünkü biz birinci sınava ağırlık verdik ama ikinci sınav dediğimiz AYT'ye daha zamanımız var, çalışacağız. Ya da konu bazında eksiğimiz varsa onları belirleyip tamamlamak gerekir. Ve evdeki süreçte özellikle çalışma saatlerimizi arttıralım. Mesela lise son sınıftaki çoğu adayı Hoca Bey daha önce hep bize şunu söylerdi.
Hı hı. Evet.
Hocam bir yanda kursa gidiyorum, bir yanda lisedeki dersler, yazılı sınavları, yol problemi derken zaman problemimiz çok fazlaydı. Epey zamanımız gidiyordu. Ama şu anda evdeyiz. Evde olduğumuz zaman dilimini çok iyi değerlendirelim. Yani efektif bir şekilde kullanmamız gerekir. Daha erken bir saatte uyanıp en azından günde 2, en fazla 3 ders çalışmamız gerekir. Mesela bazen şunu yapıyoruz evde.
Hı hı.
Biz 2 gün, 3 gün boyunca sadece matematik çalıştık. Ama diğer tarafta fizik, kimya, biyoloji, Türkçe, tarih, coğrafya gibi dersler de söz konusu TYT için. Ya da AYT'de matematikle birlikte fizik, kimya, biyoloji var. Ders dağılımlarına daha dikkat edelim. Hangi derste eksiğimiz varsa onları tamamlayıp Mayıs'ın sonunda artık seri deneme dediğimiz sürece girmemiz gerekir. Çünkü şu anda biz belki evde normalde haftada bir deneme çözüyoruz. Normaldir. Ama Haziran ayı itibariyle 2 günde bir, 3 günde bir mutlaka bizim deneme sınavı çözmemiz gerekir evde. Bu nedenle konu çalışması bitmeden deneme sınavlarına girmek ve deneme sınavlarına yoğun bir şekilde çözmek sağlıklı olmaz. Zaman zaman Olcay Bey adaylar şunu diyorlar.
Hı hı.
Hocam benim şu anda konu eksiğim var ama soru çözerek bunu gidereceğim. Lütfen bu yanlış bir yaklaşım. Önce konu çalışması olmadan soru çözümüne başlamak doğru olmaz. Konu çalışılmadan soru çözmek size o konuyu öğretmeyecektir.
Evet. Hem özellikle siz online yapılan deneme sınavlarına katılmasını istediğiniz adayların, bir de geçtiğimiz yıllardaki sınav sorularına hazırlanılmasını, o sınav sorularını tekrar gözden geçirmeleri gerektiğini adayların, bunun avantajları neler hocam? Yani tamam, evet konu çalışalım, bir de testleri çözelim. Öğrenciler üniversite sınavının son kaç yılını baz alarak bu soruları alıp testleri çözsünler ve bunun ne gibi avantajları olacak? O konuda da kendilerini aydınlatırsanız.
Evet, biz biraz önce de ifade ettik. Yani Mayıs'ın sonuna kadar konu çalışmalarımız bitecek.
Hı hı. Evet.
Konu çalışmalarımız bittikten sonra ki burada gerçekten çok güzel bir yere değindiniz. Teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Sevgili adaylar, lütfen en az son 5 yılın ya da son 6 yılın çıkmış sorularını çözelim. Neden diyeceksiniz? Çünkü Olcay Bey, her sene üniversite sınavında çıkan sorulara baktığımız zaman yaklaşık olarak %60, %70'i bir önceki yıl ve yılların soru stiline benzemektedir. Bu nedenle bizim son 5-6 yılın çıkmış sorularını çözmemiz en azından 2020 YKS'de hem TYT'de hem AYT'de hem de yabancı dil testinde karşımıza çıkabilecek sorular hakkında bizim net bir fikrimiz olur. Bu nedenle sınava girerken işimiz daha kolay olur.
Evet.
Hatta çıkmış soruları çözdüğümüz takdirde bazen sevgili adaylar şunu diyorlar. Aa hocam, bu kadar basit bir soru mu soruldu? Evet, gerçekten çoğu zaman adayların en fazla yanlışlarının olduğu da çok basit sorulardır. Lütfen ön yargılı yaklaşmayalım.
Hı hı.
Gerekli hazırlıklarımızı yapalım ve takvayı Allah'a bırakalım.
Peki hocam şu da var. Evet, mevcut takvime göre 2020 yks sonuçlarının açıklanma sürecini şu an bilmiyoruz. Ne zaman açıklanır? Onunla ilgili bir öngörünüz var mı bilmiyorum. Fakat şu var. Öğrencilerin ÖSYM'ye tercih bildirim işlemleri ne zaman başlar? Yaz planına yönelik öğrenciler ne yapmalı? Tercih sürecinde neler olmalı? Biraz erken bir soru olabilir ama ne dersiniz bu konuda?
Yok, aslında çok yerinde bir soru çünkü yaz tatiliyle ilgili malum şu anda yani ülkemiz çok şükür
Tabii tatil olup olmayacağını da bilmiyoruz. Onu da parantez içerisinde belirteyim. <laughs>
nasıl?
Tatil olup olmayacağını da bilmiyoruz. Bu normalleşmeye döner miyiz? Onu da bilmiyoruz tam olarak. Evet, normalleşme olacak deniyor ama.
Evet, ama gerçekten önemli bir yerde burası.
Hı hı.
Çünkü 27-28 Haziran'da sınav yapılacak. Yaklaşık olarak bir 8-10 gün sonra da yani bizim beklentimiz 8-10 Temmuz arasında sınav sonuçlarının açıklanması. Yani buna dikkat edelim çünkü ÖSYM'nin altyapısı gerçekten çok güçlüdür. Önceki yıl ve yıllarda biz şunları gördük. ÖSYM bir haftada sınav sonuçlarını açıkladı.
Evet.
Bu nedenle ÖSYM'nin gerek teknolojik gerek bilişim süreci içerisindeki altyapısı çok iyi olduğu için bizim beklentimiz 8-10 Temmuz tarihleri arasında sınav sonuçlarının açıklanması ve yaklaşık olarak 2-3 gün sonra da yani 13 Temmuz ile 22 Temmuz tarihleri arasında ÖSYM tercih bildirim süresi olacaktır. Şimdi burada kritik bir konu vardır. Bu yıl özellikle koronavirüs olayı nedeniyle ÖSYM tercih bildirim süresi geniş olabilir. Nedeni ise Olcay Bey şudur.
Hı hı. Buyurun.
Yığılımı en az Yığılımı en aza indirmek, minimize edebilmek, çok fazla yığılımın olmaması adına tercih bildirimi yelpazesi biraz daha geniş olacaktır. Yani orada 13 Temmuz ile 22 Temmuz tarihleri arasında ÖSYM tercih bildiriminin olacağı bir tarih tabii. Bu bizim öngörümüz. ÖSYM tercih kılavuzu yayınlamadan kesin bir şey söylemek doğru değil ama 3 aşağı 5 yukarı tarihler bu şekilde olacaktır. Ve Temmuz'un sonunda bizim yerleştirme sonuçları açıklanır.
Hı hı.
Ağustos'un ilk haftasında ise ve ikinci haftasında üniversite kayıtları, online kayıtlar başlar. Daha sonraki süreçlerde ek tercih olayı olur. Ya bu takvim hakikaten adaylar için önemli. Aslında siz iyi bir yere değindiniz.
Hı hı.
Biraz da adayların dikkatini buraya çekelim. Yani biz şu anda ders çalışmadan bahsettik. Deneme sınavlarında bahsettik ama önümüzde bir tercih süreci var. Tercih sürecinin de olabileceği tarihler arasında en azından Temmuz'un bu tarihlerinden bunu ön görebiliyoruz.
Evet. Peki Ahmet Hocam, yayına katkınız ve katılımınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Ekleyeceğiniz varsa son cümlelerinizi alabiliriz.
Olcay Bey, ben teşekkür ederim. Ekranları başında bizleri dinleyen bütün herkese, özellikle sevgili adaylara ve ebeveynlere lütfen sabırlı olun. Zamanı çok iyi kullanın ve moral ve motivasyonunuzu asla düşürmeyin. Bu işi başaracağımıza inanalım. Biz dönemin başında da şunu söyledik. Kriz dönemi nedir? Bir fırsata çevirmektir. Siz de şu anda evdeki bu sürecin siz fırsata çevirdiğiniz takdirde gerçekten netleriniz artacaktır. İdealinizdeki üniversiteye, hedefinizdeki bölüme her geçen gün yaklaşıyorsunuz. Bu moralle, bu motivasyonla çalışırsanız bizim işimiz daha kolay olacaktır. Onlara şimdiden başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. İyi çalışmalar diliyorum efendim.
Amin. Peki yeniden çok çok sağ olun. Teşekkürler yayına katılım ve katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun. Değerli izleyenler, süremizi olabildiğince olumlu şekilde kullanmaya çalışarak YKS adayları için stratejik konuları konuştuk. Bingöl Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Sayın Ahmet Alkayış'la birlikte konuları değerlendirdik. Umarım faydalı olmuştur. Öğrencilerimiz de, sınava girecek adaylar da faydalanmıştır programdan. Bir sonraki gündem özelle tekrar birlikte olmak umuduyla Allah'a emanet olun.